7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 189 cevapları. Tutku Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Fen Bilimleri Tutku Yayıncılık Ders Kitabı cevapları. Sayfa 1895, bir cisme beyaz ışık altında bakıldığında cisim yeşil görünmektedir. Buna göre bu cisim aşağıdakilerden hangisi olabilir? Cevap A. 6. Aşağıdaki elbiselerden hangisi ışığı en çok soğurur? A. Kırmızı elbise. B. Siyah elbise. C. Beyaz elbise. D. Yeşil elbise. Cevap B. 7. Aşağıdaki kutulara kırmızı ışık altında bakıldığında hangisi ya da hangileri siyah görünür? Cevap B. I. Cam şişe tabanı. 2. Su dolu cam kavanoz. 3. Saydam olmayan plastik şişe. 8. Ormanlık alanlara bırakılan bazı nesneler mercek özelliği gösterir. Güneş ışınlarının bu nesnelere ulaşması sonucu yangınlar çıkabilir. Buna göre verilenlerden hangileri yangın çıkarabilir? A. I 2, B. I 3, C. 2 ve 3, D. I 2 ve 3. Cevap A. 7. Sınıf Tutku Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 189 cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.